Evet, videomuzun bu kısmında dış filtremizi kuruyoruz. Dış filtre kurulumu birçoğumuzun hakim olduğu standart bir prosedür. Ancak burada yeni bir teknolojiye sahip bir dış filtre kullanacağımız için bu ürünü de sizlere bir yüzeysel olarak tanıtmak istedim. Aquael firmasının Hypermax 4500 Link dış filtresini kuracağız bu tankta. Bu filtre Wi-Fi bağlantı ile kontrol edebilen bir filtre. Az sonra filtrenin ara yazılımını sizlere göstereceğim. Filtremizde 2 su emiş ve 2 su basış hortumu var. Akvaryumun sağ ve sol tarafında iki ayrı çıkış ve suyun giriş noktası olacak. Kağıt üzerinde filtremizin saatte 4500 litre su çevirme kapasitesi olduğu gözüküyor. Bu akvaryumu ilk projelendirdiğimde aslında sağda ve solda 2 adet Oase Biomaster Thermo 850 dış filtre kullanmayı düşünüyordum. Ancak daha sonra bu filtre stoklara girdi. İstanbul'da bir Aqua Galeri'de de kurulu halini görüp değerlendirme yapma fırsatı buldum. Orada aldığım izlenim de pozitifti. Daha sonra Şenol Beyler de bu filtreden bir tane stoklarını almışlar. Dijital ekranlı olması, uzaktan kontrol edilebiliyor olması, hacim anlamında benim tankımla çok uyumlu olması fikrimi Aquael'den yöne değiştirmeme sebep oldu. Ancak Aquael firmasının satış sonrası hizmet konusunda problemli ve ulaşılamaz bir firma olduğunu söyleyebilirim. Çünkü firmanın müşteri hizmetleriyle herhangi bir irtibat sağlamanız mümkün görünmüyor. Türkiye distribütörü firmayla herhangi bir bağlantı sağlama çabam olmadı. Ancak kullandığım ürünlerin uluslararası iletişim kanalları ile sürekli irtibatta olan, sosyal platform ve kurumsal postalar aracılığıyla talep ettiğim bilgi ve belgelere ulaşan biri olarak Aquael firmasıyla maalesef hiçbir şekilde iletişim kuramadım. Bu anlamda benim adıma büyük bir soru işareti var. Ancak şu an genel performansından memnun olduğum için kullanmaya devam ediyorum. Zaten şu noktada çok da yapılabilecek bir şey yok. Aquael'in böyle bir uygulaması var. Buradan dış filtrenin çalışma durumunu görebiliyor, motorun debi ve ısıtıcıların sıcaklık ayarlarını yapabiliyorsunuz. Bu kısım motoru açıp kapatabildiğimiz kısım. Yine motorun debisini de buradan ayarlıyorsunuz. Ben motoru %75 kapasiteyle kullanıyorum. Bence yeterli geliyor. Ekranın ayar çubuğunu artı ya da eksi yöne çekerek %1'lik değişimler, biraz daha uzun çekerek %5, %10'luk değişimlerle akış hızını istediğiniz ayara getirebilirsiniz. Debi ayarı bir avantaj mıdır? Olmazsa olmaz bir şey değil ancak kesinlikle avantajdır. Besleyeceğiniz canlıya ya da akvaryumun iç yapısının durumuna göre fayda sağlayacak bir özellik olabilir. Filtremize dahil 2 adet 150 watt ısıtıcımız var. Toplamda 300 watt ısıtıcımız var. Yine ara program vasıtasıyla tankın anlık su sıcaklığını görebiliyor, ısıtıcı ayarlarını yapabiliyor ve ısıtıcı loglarına ulaşabiliyorsunuz. Bizim tankımız bir ara 29 derecenin bile üzerine çıkmış. Havalar bu ara sıcak gidiyor. Dolayısıyla ortam ısısı yükseliyor. Şu an tankın sıcaklığı 27,5 derece. Bu da yüksek. Benim ayarladığım derece normalde 26,5. Şu anda herhangi bir sorun teşkil etmediği için bir müdahalede bulunmuyorum.
Bu uygulamadan farklı ayarları görebilirsiniz. Güvenlik ayarları yapabilirsiniz. Sıcaklık ya da debi ile ilgili bildirimleri açabilirsiniz. Kullanımı sade, basit bir arayüzü var. Dış filtrede kullandığımız ürünlere göz atmak gerekirse iki sepetin tamamını Sacem Matrix ile doldurdum. Bir sepetimizin tamamı Sera Sparax'la dolu. Bir sepetimizde iki tane 250 gramlık toplamda 500 gram Sacem Purigen var. Bu sepetimizin üst kısmı Sera Crystal Clear ürünüyle kaplı durumda. Pürgenler aynı sepette Crystal Clear ürünlerinin altında duruyorlar. En alt sepette ise Aquael firmasının gönderdiği standart biyolojik bir süngeri kaba pislikleri tutması için kullanıyorum. Dış filtremde bunlar dışında herhangi bir malzeme bulunmuyor. Burada Mert kuruluma devam ediyor. Yerde gördüğünüz bu cihaz Oase firmasının ClearTronic 11 Watt ultraviyole filtresi. Bu filtreden iki tane kullanıyoruz. Biri sağ su basış, diğeri sol su basış hattında takılı. 2 adet 11 wattlık toplamda 22 watt ultraviyole filtremiz var. Ultraviyole filtrelerimiz gece yarısı saat 12'de açılıp sabah 6'da kapanıyor. Bu saatler dışında çalışmıyor. Zaten biyolojik denge yeterli olduğu için ultraviyoleler sadece önlem amaçlı çalışıyor. Böylelikle lamba ömürlerini de mümkün olduğunca uzatmaya çalışıyorum. Kurulumun bu kısmı aslında her zaman yaptığım standart işleri kapsadığından çok da fazla anlatılacak teknik bir detay yok. Bu kısımda hatırlatılması gereken en temel konu dış filtrelerin ana çalışma felsefesi olabilir. Dış filtrelerimiz bizim için fiziki temizlik sağlayan ekipmanlar değildir. Asıl hedefimiz dış filtrenin içerisinde oluşturacağımız yapının biyolojik döngüyü olabildiğince yüksek kapasitede saklama özelliğine sahip olması. Yani ne kadar çok yararlı bakteri tutacak bir dış filtre yapısı oluşturursak akvaryum suyumuzun, akvaryum canlılarımızın o kadar sağlıklı ve düzenli gitmesine uygun bir ortam oluşturmuş oluruz. Dış filtrenin ana felsefesinin bu olduğunu tekrar hatırlatmakta fayda var.